Herkese merhabalar. Adım Adım Kanada'ya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok özel konuğumuz sevgili danışmanımız Burçak Bey bizlerle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsedeceğiz. Amerika'da istihdam temelli göçmenlik fırsatından bahsediyor olacağız. İş garantisi sağlayan ve Amerika vatandaşlığının kapılarını açan bu vizeyle ilgili detayları merak ediyorsanız. Merhabalar Burçak, hoş geldin.
Merhabalar Merve, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Yine Türkiye'den bağlandın bizlere. Başlamadan önce hemen bilgi vermek istiyorum. Açıklama bölümünde tüm detayları bulmanız mümkün. Evet, direkt başlayalım dilersen. Bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki istihdam temelli göçmenlik fırsatı nedir diye sorayım. EB3 vizesi tam olarak nedir, koşulları nelerdir? Kısaca bahsedebilirsen çok sevinirim.
Öncelikle EB3 vizesinin kimler için uygun olduğu ile ilgili genel bir bilgi vereyim. Bildiğin gibi ben Kanada göçmenlik danışmanıyım lisanslı ve çok sayıda kişiyle Kanada'nın programlarıyla ilgili konuşuyoruz. Çeşitli fikirler alıyorlar, kendilerine uygunluklarını, başvuru programlarını vesaire. Fakat bazı kişiler için ya Kanada çok mümkün olmuyor ya da Amerika'da bir alternatif oluyor. Amerika alternatifi olan ya da Kanada'ya İngilizce çok zayıf olduğu için, eğitimi ya da diğer işte iş tecrübesi yeterli olmadığı için gelemeyen insanları için de çok çok iyi bir alternatif Amerika'da var. Şimdi bundan bahsedeceğiz, EB3 programı. EB3 programı çok çok özetle şöyle. Amerika'da da Kanada'da olduğu gibi özellikle unskilled job'larda, yani vasıfsız işçilerin çalışacağı işlerde eleman açığı var. Bu eleman açığını bir yerde desteklemek için EB3 programı, EB3 Unskilled programı var, bizim yardımcı olduğumuz program. Bu program diyor ki Amerika'ya gelin, bir yıl programlarda çalışın, bu işlerde çalışın, unskilled job tabir ettiğimiz işlerde çalışın ve yeşil kartınızı alın. Çok cazip bir program. Çünkü programın herhangi bir İngilizce eğitim, iş tecrübesi gereksinimleri yok. Hemen hemen herkese uyuyor. Yaş gruplarına da uyuyor. Biz bu programla beraber 62 yaşına kadar insan göndermiş olduk, çalışan göndermiş olduk Amerika'ya. Çok genç yaşlardan ileri yaşlara kadar herkese uygun işler de var. Dolayısıyla Kanada tarafına bir şekilde gelmekte zorlanan, Kanada'da kalıcı olmakta zorlanan veya Amerika'yı da ciddi bir alternatif düşünen kişiler için çok çok iyi bir alternatif. Dolayısıyla programın genel bir özeti bu. Tabii çok detayı var. Şimdi konuşuruz onları. Ama özellikle Türkiye'de az bilinen bir program olduğu için bence bu önemli. Dünyanın çok çeşitli ülkelerinden çok sayıda insan bu programdan faydalanarak Amerika'ya gidiyor. Türkiye'de ise çok oldukça yeni bir program.
Böyle üzerinden geçmek adına aslında deneyim aramıyor anladığım kadarıyla, değil mi? Herhangi bir deneyim aramıyor. İngilizce dil seviyesi açısından yüksek bir dil seviye bilgisi gerektirmiyor diye anlıyorum. Yaş sınırı açısından da dediğin gibi aslında tam olarak bir yaş sınırı yok. 62 yaşına kadar bir bu konuda Danışanların olduğunu söyledi.
Evet.
Özetlemek gerekirse. Okay, peki mevcut işler hangileri? Yani hangi pozisyonlarda genel olarak çalışanlar aranıyor?
Bu programın aslında EB3 programının 3 bölümü var. Fakat biz bunlardan unskilled worker kategorisini yapıyoruz. Unskilled yani vasıfsız işçiler. Şu anda elimizdeki mevcut ya da işte zaman zaman açılan programlarda genelde ihtiyaç duyulan şunlar. Örneğin bir restoranda çalışmak, otelde room attendant gibi çalışmak gibi ya da lifeguard olarak çalışmak gibi ya da bir üretim tesisinde çalışmak gibi işler. Tüm servis hizmetlerinde örneğin birkaç tane otobüs şirketi var. Bunların otobüslerini servise hazırlamak, işte bakımlarını yapmak vesaire gibi çok temel işler. Dolayısıyla eğitim gerektirmeyen, dil de gerektirmeyen, daha evvelden eğitim ya da işte tecrübe gibi koşulları olmayan iş. Takdir ediyorsun ki bir Amerika'da Green Card'ı bulunan, orada bir vatandaş olan kişilerin çok fazla çalışmak istemediği işlerde oluyor bu. Nerelerde oluyor? Nerelerde bu işler var? Çok değişiyor. Bir sürü eyalette, farklı eyalette, farklı şehirlerde var. Genelde küçük şehirlerde ya da işte eleman bulmanın zor olduğu yerlerde oluyor. Şirketler bu programa katılmak için başvuruyorlar. Devletten izin alıyorlar. Aynı Kanada'daki böyle LMIA süreci gibi düşünebilirsiniz bunu ama daha toplu ve çok sayıda eleman alabilmek için işe başvuruyorlar. Finansal yeterlilikleri güçlü olan, uzun vadeli plan yapabilecek olan şirketler bunlar başvuruyor. Dolayısıyla işler böyle ve işler sık sık değişiyor. Yani mesela bir restoranda çalışmak gibi bir işin başvurusu başlıyor, birkaç ay sürüyor, sonra kapanabiliyor. Daha sonra başka bir iş için açılıyor. Dönem içerisinde, yıl içinde çok çok fazla sayıda iş pozisyonumuz ve kotamız oluyor. Örneğin Chicago ilinde Subway restoranlarının şeyi var. 100'ün üzerinde eleman alacak burası. Biz buradaki kontenjanları doluyoruz ve işte başvuru yapıldığı zaman bu kontenjan dolmuş olabiliyor ya da başvuru tarihi geçmiş olabiliyor. Onun için pozisyonlar çıkar çıkmaz başvurmak ve bir an evvel programa katılmak önemli.
EB3 vizesiyle gelen bir kişi nasıl bir statüye hak kazanıyor Amerika'da?
Biraz.
Yasal daimi ikamet statüsü mü bu, Green Card statüsü mü? Hani o konuyla ilgili nasıl bir bilgi verebilirsin bize?
EB3 kategorisi uzun yıllardır Amerika'da var olan bir program. EB3 kategorisine gelen kişiler bir yıllık çalışma dönemlerinin sonunda programa başvuran kişi, onun eşi ve çocukları da dahil olmak üzere herkes yeşil kart alıyor. Yani bu Amerika'nın bir senenin sonunda, hatta o bir senenin içinde diyelim.
Bir sene sonunda. Bir sene sonunda.
Çünkü giderken daha oraya yeşil kart vizesiyle gidiyorlar. Gittikleri zaman yeşil karta başvuruyorlar. Çalıştıkları bir yılın içerisinde yeşil kartları alıyorlar. Bir yıllık çalışma zamanı doldurmak zorunda program gereği başvuru yapan kişi. Ondan sonra da nasıl bu çekilişlerde dağıttıkları yeşil kart gibi aynı imkanlarla, yani ayrı bir kategori gibi düşünmeyin bunu. Sonuçta alınan şey bir yeşil kart. Yeşil kart sahipleriyle aynı haklara sahip olabiliyorlar. Yeşil kartı aldıktan belli bir süre sonra, şu an için 5 yıl, vatandaşlığa başvurabiliyorlar. Tabii ki onun Amerika tarafında da çeşitli koşulları var. Yani belli bir süre orada bulunmak, bazı koşulları karşılamak gibi. Ama normal bir yeşil kart sahibi gibi gidip orada bu dönemin sonunda vatandaşlığa başvurabilir hale geliyor.
Harika. Aslında bu süreç vatandaşlık kapılarını da açıyor ve yeşil kart dediğimiz bilmeyen izleyicilerimiz için aslında kalıcı oturum demek, değil mi?
Tabii. Kanada'daki Permanent Denk geliyor. Orada oturma, çalışma, yaşama haklarına sahip oluyorsunuz. Vatandaş sahibi olmak için de belli bir süre beklemeniz gerekiyor.
Genel olarak peki işlem ücretleri ne kadar? Biraz ondan bahsedebiliriz.
Öncelikle çok önemli bir konu. Programın belki de en dikkat edilmesi gereken konusu işlem süreleri. Programın işlem süresi başladıktan sonra tamamen sonuçlanıp vize alıp Amerika'ya gitmeyle geçen zamanlar 2,5-3 yıla kadar varabiliyor. Aslında programın orijinalde zamanlaması 18 ay. Fakat işlem sürelerinin zaman zaman gecikmesi, birkaç aşaması olan bir başvuru çünkü bu. Bunlarla beraber çeşitli aşamalar geçiliyor ve yaklaşık 2,5-3 yıl sonra vize görüşmesine giderek vize alınıyor ve gidiliyor. Bu zaman içerisinde tabii birkaç aşamada farklı başvurular var. Programın başvuru ücreti, toplam olarak başvuru ücreti bugün için söyleyeyim. Yani 2023 aralığı itibariyle söyleyeyim. Yaklaşık 20 bin Amerikan doları civarında. Bunun üzerine bazı işte başvuru ücretleri vesaire geliyor. Yani 20 bin ile 25 bin Amerikan doları arasında bir maliyeti oluyor başvuru sahipleri. Yaptığımız uygulamada dörde bölerek hemen hemen ödüyorlar. Yani ilk başta dörtte biri ilk başlangıçta. Sonra diğer aşamalar geçtikçe, çünkü birkaç aşaması var. İşte Labor Department'a gidiyor. İlk önce orada bir onay alıyor. Ondan sonra göçmenlik dairesine başvuru var. Oradan onay geliyor. En son vize görüşmesi var. Bütün bu aşamalarda 2,5 işte ne kadar sürecekse program. Buna yayılan bir dönemde tutarları ödüyor oluyorlar. Rakamlar değişebilir mi? Değişebilir. Belki biraz aşağı biraz yukarı gidebilir ama yaklaşık olarak rakamlar budur. Başvuruyu tamamen Amerika'daki avukatlarımız yapıyor. Oraya yönlendiriyoruz. Çalıştığımız her şirkette beraber çalıştığımız ayrı avukatlar var. Dolayısıyla proses oldukça uzun süren, operasyonu vesaire tamamen bizim tarafımızda takip edilen ve bizim beraber çalıştığımız şirket bunu yaklaşık 10 yıldır yapıyor. Çok güzel bir alternatif yaratıyor. Maliyetler olarak baktığınız zaman Kanada ile kıyaslarsak, örneğin Kanada'ya geliş yöntemlerinin en yaygınlarından bir tanesi biliyorsunuz öğrenci olarak gelmek. Yani 2 yıllık burada bir okula verdiğiniz maliyetin biraz daha bir maliyetle bu programa katılmış oluyorsunuz.
Çok pahalı.
Yani yaklaşık böyle bir şey oluyor. Dolayısıyla eğer Amerika sizin için bir opsiyonsa ya da Kanada'ya gelip kalıcı göçmen olarak olma şansınız zayıfsa mutlaka değerlendirilmesi gereken bir konu.
Ve aslında eşi de kapsıyor olması ve çocukları da kapsıyor olması.
Evet.
Yani tabii ki onlara bir istihdam sağlamıyor anladığım kadarıyla. Garanti sağlamıyor, istihdam garantisi. Fakat onlara da sonuçta bir çalışma hakkı veriyor mu? Hani onu da belki netleştirmekte fayda var.
Veriyor. Evet.
Eşine çalışma hakkı, çocuğuna da okuma hakkı veriyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Hatta şöyle Tabii. Tabii. Hatta şöyle bir durum var. Genelde dediğim gibi mesela eşlerden bir tanesi tabii ki başvuruyor. Buna gidiyor. Fakat şunu çok yaşıyoruz. Giden eşlerden ikinci kişi de o işte çalışıyor. Çünkü zaten gittikleri yerde ve şirkette elemana ihtiyaçları var. Yani aslında bir kişi oluyor ama ikinci kişi de isterse gidip çalışabiliyor orada. Aynı yerde. Çünkü zaten sürekli eleman arayan şirketler, uzun vadeli eleman ihtiyacı olan şirketler zaten onun için bu programa katılıyorlar. Çünkü 2,5-3 yıl normalde kimse kimseyi beklemez çalışması için. Bu şirketlerin düzenli ve sürekli olarak eleman ihtiyacı olan şirketler olduğu için bu programa katılıyorlar. Dolayısıyla her zaman eleman ihtiyaçları var. Giden kişiler de genelde karı koca çalışan da çok oluyor. Yani şirket de memnun kalıyor. Gidenler de ilk baştan iki kişi birden çalışmaya başladığı için finans olarak da çok güçlü bir hale geliyorlar. Dolayısıyla bu da yaygın olabilecek bir şey. Ama tabii ki ikinci kişi istediği işi yapabilir. Yani orada çalışmak zorunda değil. Genelde mesela şu durumlar çok oluyor. Amerika'da rahatlıkla iş bulabilecek diyelim eşlerden bir tanesi orada rahat iş yapabilecek, iyi para kazanabilecek durumda. Diğer kişi bu programa dahil oluyor. Aynı bizim Kanada'da öğrenci ve eşinin farklı şeylere yapması gibi iş bulma ihtimali daha az olan kişi programa başvuruyor.
Hı hı.
Daha iyi ücretlerle çalışabilecek olan kişi eş olarak kalıyor ve serbestçe başka işlerde çalışabiliyor.
Hı hı.
Bu bir yılın sonunda da bu bir yılın sonunda da yükümlülüğünüz bitiyor şirkete karşı.
Bu tabii çok stratejik bir yaklaşım. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla istediğiniz eyalet, şehir, şirket vesaire gidip oralarda çalışabilme hakkınız oluyor. Aslında bu bir yılı şey gibi düşünmek lazım genelde.
Geçiş süreci.
Bir geçiş süreci, oryantasyon gibi. Hem işte İngilizcenizi geliştirdiğiniz bir zaman, belki orada eğitim alabileceğiniz bir dönem ekstradan. Hani yapmak istediğiniz işle sertifika falan.
Hı hı.
Dolayısıyla iyi de bir geçiş dönemi oluyor. Yani Türkiye'deki bekleme süreci dışında aslında program çok çok ideal bir program.
Yani inanılmaz aslında avantajlar sunuyor gerçekten. Bir kere her şeyden önce hani Kanada ile kıyasladığımda biz buraya geldiğimizde sonuçta bir öğrencilikle başlıyoruz ve bir taraf part time çalışmak zorunda kalıyor.
Çok.
Ama burada istihdam ya da iş garantisi yok zaten.
Tabii.
Ama burada iş garantisiyle gidiyorsun.
Tabii.
Aynı zamanda her iki tarafta full time çalışma hakkına sahip oluyor. Bir kere öğrencilik gibi bir yük yok. Yani aslında inanılmaz bir fırsat ve bakıldığında da fiyatlar çok yüksek değil.
Evet. Bir de
Hani 2 seneye yayıldığı için.
tabii. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Kanada'ya geldiğiniz zaman tabii ki profilinize göre vesaire iyi bir aday da olabilirsiniz permanent residency için. Ama hiçbir zaman permanent residency alamayabilirsiniz Kanada'nın puanlama sistemi sebebiyle.
Hı hı.
Halbuki bu programla giderken zaten yeşil kart sahibi olarak gidiyorsunuz.
Evet.
Yani orada puanım tuttu tutmadı vesaire gibi bir şey yok. Yani giderken yeşil kart vizenizi almış olarak gidiyorsunuz.
Hı hı.
Oraya gittiğiniz zaman sadece bir yıllık çalışma döneminizi tamamlamanız gerekiyor.
Evet ve 5 sene içinde de vatandaşlık kapılarını da aslında daha net bir şekilde size açıyor. Ben böyle hani bu kadar detayını bilmiyordum. Konuştukça çok heyecanlandım. Acaba biz de backup'ta bunu mu düşünsek <laughs> falan diye düşünüyorum şu anda.
Evet. <laughs> Şimdi şöyle, EB3 programı gerçekten Türkiye'de çok yeni tanınmaya başlanan bir program.
Gerçekten öyle.
Aslında beraber çalıştığım şirkette de dünyanın hemen her tarafında insanlar gidiyorlar ve şey yapıyorlar. Fakat Türkiye'de çok bilinmiyordu program. Aslında Türkiye'ye çok uygun bir şey. Çünkü Türkiye'yi düşünürseniz yani İngilizce eğitimi Kanada'nın istediği kadar yüksek seviyede İngilizce eğitimi Türkiye'de zayıf. Çok yaygın değil yani. İşte özel okullarda ya da özel bir durumunuz varsa o kadar iyi olabiliyor. Ve de Kanada programlarından permanent residency'ye giden yolda mutlaka çok iyi bir İngilizce seviyesine sahip olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu koşullardan kurtulmuş oluyorsunuz. Her yaş, her eğitim ve her tecrübe seviyesinden insanları kabul ettikleri için programa hemen hemen herkese uyan bir program.
Süper.
Bence güzel şeylerinden bir tanesi, yurt dışına giderken örneğin hani gittiğiniz zaman aile ya da tek başına gittiğinizde hep bir geçiş dönemi vardır. Bu programda arzu eden kişiler kardeşiyle, işte kuzeniyle ya da çok yakın bir arkadaşıyla beraber de başvurup gidebilir. Yani aynı yerdeki aynı işe başvurup.
Oo, harika.
Çünkü çok sayıda pozisyon olduğu için ve de böyle study permit ya da work permit başvurusu gibi biri aldı biri alamadı tarzı şeyler olmadığı için belli bir süreyi bekleyip hani giderken beraber gitme şansı da olabilir insanların. Bu da bence önemli bir şey. Kanada için bu planlamayı yapamıyorsunuz. Mesela iki yakın arkadaş study permit'e başvurup hani birisinin red, birisinin kabul alma durumu olabiliyor.
Doğru.
Yani böyle genel bir planlama yapamıyorsunuz. Çok sorulan şeylerden bir tanesi kabul oranı programın.
Hı hı.
Şimdi bu programın onaylanma oranı çok yüksek. Sebebi de şu. Bu bir temporary, yani geçici bir vize başvurusu değil. Biliyorsunuz Kanada'ya ya da Amerika'ya başvurulduğu zaman en temel red sebebi gelince döneceğine inanmıyoruz. Döneceğine inanmadığımız için red cevabı veriyoruz. Kanada için de böyle, Amerika için de böyle. Fakat bu program zaten kalıcı olmak için başvuru yaptığınız bir program. Dolayısıyla böyle bir red sebebi yok. Aynı şekilde bir eğitim ya da bir İngilizce seviyesi aramadığı için bu programa uygun değilsiniz gibi bir red sebebi de olmuyor. Red almak için ya işte adli sicilinizde bir sıkıntı olacak ya işte verdiğiniz bilgilerde bir yanlış bir bilgi vermiş olacaksınız. Misrepresentation gibi, hani öyle bir şeyle karşılaşacaksınız.
Hı hı.
Uzun süre beklemenin dışında red riski oldukça düşük. Biz adayları, şirketleri değerlendirirken finansal durumu güçlü, uzun vadeli plan yapıp bunu koruyabilecek olan şirketlerle çalışıyoruz. Bizim buradaki uzun sürede bir tecrübemizin olmasının çok avantajı var. Yani beraber çalıştığımız şirketin. Dolayısıyla red oranları çok düşük. Bu sadece kime uymuyor? İşte ne bileyim, çok acil gitmek istiyor. Türkiye'den işte bir an evvel çıkmak istiyorsundur. Hani 2,5-3 yıl bekleme süresi çok fazla geliyordur. Ama birçok kişi için de başvuru yaparsınız. Zaten işiniz vesaire gücünüz devam ediyordur. Onu devam edersiniz. Bu zaman da geçiyor. Ben de mesela Kanada'ya gelirken Kanada'nın o zamanki programı içerisinde belli bir puanı tutturup bekleniyordu. 2,5-3 yıl kadar beklemiştim başvurumun sonuçlanması. Ondan sonra davet gelmişti ama o zaman da çalışmaya devam ettim. Hayatım, günlük hayatım değişmedi. Sadece bir zamanın geçmesi gerekiyordu. O açılardan tabii kişilerin programları değişik olabiliyor ama birçok kişiye uyabilecek olan bir program.
Peki hani birçok kişi merak edecektir. Şimdi bu unskilled work dediğimiz hani biraz daha başlangıç seviyesindeki işler olduğu için diyelim ki tek bir kişi diyelim, hani eşi yok. Kazançlar peki nasıl oluyor? Genel olarak bir kazanç ortalaması var mı senin tahmininde olan?
Var, evet tabii. Herhangi bir iş açılacağı zaman Amerika'da EB3 altında devleti diyor ki ben mesela işte room attendant çalıştıracağım şu bölgede.
Hı hı.
Devlet de ona bir rayiç belirliyor.
Hı hı.
Tabii ki bu rakamlar giriş seviyesi civarı gibi düşünülebilir. Çok yüksek şeyler değil.
Hı hı.
Yani mesela asgari ücretin biraz daha üzerinde kalıyor galiba. 23-24 binle işte 29 bin 30 bin arasında rakamlar oluyor bunlar yıllıkları. Dolayısıyla bir kişi gittiği zaman vergileri falan da çıktığın zaman eline net geçen para işte atıyorum belki 1500-1600 dolar oluyor. Bununla işte bir kalma masrafın artı işte temel yeme içme masraflarını karşılarsın ama çok fazla bir şey bırakmaz ekstra olarak. İki kişi giderse, yani ikinci kişi normal bir işte çalıştırabilir durumda olursa çok çok rahatlarlar.
Hı hı.
Amerika'da özellikle bu bahsettiğim şehirlerde nispeten hani bir Vancouver gibi bir Toronto gibi değil, yani kiralar çok yüksek değil. Amerika genel olarak yaşamın kurulması finans açıdan biraz daha kolay bir yer Kanada'ya göre. Bir de şöyle şeyler de olabiliyor. Mesela buradan giriş seviyesi bir işle gidiliyor oraya. Fakat giden kişinin özellikleri ya da oradaki iş açık sebebiyle işte supervisor role ya da daha üst bir role daha oradayken de terfi edebiliyorlar. Yani o bir yılın içerisinde de.
Hı. İlla o pozisyonda kalmak zorunda değil aslında.
Tamam. Kalmak zorunda değil. Daha üst pozisyona çıkabilir. Şirket içerisinde pozisyonu da değiştirebiliyor bu kişiler. Bir de overtime gibi hani böyle fazla mesaiden falan gibi şeylerden de biraz ek gelirler de sağlayabiliyorlar. Giden kişiler öyle çok fazla finansal bir sıkıntı yaşamıyor. Ama tabii ki her durum için cebinizde bir miktar parayla giderse yeni bir yerde hayat kuracaksın.
Evet.
İşte ev Eşya alacaksınız.
Tabii.
Hani sağlam gitmek lazım. Ama bir yılın sonunda genellikle Amerika'da biliyorsunuz işsizlik çok düşük ve işte ne bileyim ev edinme ya da diğer koşullarda permanent resident yani yeşil kart aldıktan sonra imkanlarınız çok fazla. Çok rahat toparlama şansınız var.
Orada çalışan kişi başka bir işte çalışma şansı var mı? Yani ek iş yapabilme şansı var mı? Böyle bir hakkı var mı? Yoksa sadece o belirlenen iş yeriyle mi devam etmek zorunda?
Belirlenen iş yerinde belli bir zamanı tabii ki tamamlamak ve şey yapmak zorunda. Ama bunun dışında oraya gidip yeşil kart sahibi olarak gidiyorsunuz. Yani aslında esnekliğiniz var. Başka işlerde de çalışma, ek iş yapabilme esnekliğiniz var. İş kurabilirsiniz. Eşiniz de yapabilir bunu. İş imkanlarını ya da para kazanma imkanlarını zorlayabilirsiniz. Ama program gereği gittiğiniz işin sizden istediklerini karşılamak zorundasınız özellikle bir yıl. Hani onu düşünmek lazım. Yani sizden fazla mesai istediğinde de hani onu karşılamanız lazım, orada bulunmanız lazım. Ama işte bir yılın sonunda oldukça rahatlatan bir süreç. Yani o bir yıl için biraz daha dikkatli olunmasında fayda olabilir. Yani finansal olarak planlamak biraz daha zor olabilir. Ama ondan sonrasında oldukça rahatlayan bir.
Peki yine en çok merak edilen konulardan bir tanesi. Şimdi örneğin Kanada'da mutlaka finansal olarak finansal gücünüzü kanıtlamanız gerekiyor ve belli bir seviyede bankadaki hesabınız ya da bir şekilde finansal gücünüzü göstermeniz gerekiyor. Bu program kapsamında böyle bir şey var mı? Böyle bir koşul var mı?
Böyle bir limit yok. Yani belirtilen, istenen bir limit yok. Fakat vize görüşmesine gittiğiniz zaman vize memuruyla konuşurken vize memuru oraya gittiğiniz zaman kendinizi hani bir süre idare edebilecek bir paranın cebinizde olmasını görmek isteyebilir. Yani bunu sorabilir. Ne kadar işte bankada hesabınız var? Çünkü sonuçta Amerika'ya uçacaksınız, orada ev tutacaksınız, eşya alacaksınız vesaire. Her ne kadar oraya iş sahibi olarak da gidiyorsanız, yani gidince zaten gider gitmez bir işe başlayacaksınız. Bu büyük avantaj. Ama yine de belli miktarda paranızın yanınızda olmasını memur bunu görmek isteyebilir. Ama bunun böyle hani study permit'teki gibi böyle çok standart işte hani şu kadar para olması gerekiyor gibi tarzda bir şeyi yok. Yani öyle bir limiti yok. Sadece gideceğiniz zaman zaten işin doğası gereği cebinizde bir miktar para olması lazım. Memur da bunu görmek isteyebilir. Belli bir rakam görmek isteyebilir. Bunu da düşündüğünüz zaman mantıklı bir rakam olması lazım. Yani gidip orada kendinizi idare edecek ilk zamanlarda hani hemen yapacağınız harcamaları karşılayacak bir tutarda olması lazım.
Anladım. Yani her açıdan böyle avantaj kokan bir <laughs> program yani gerçekten her konuştuğumuzda daha da ne kadar avantajlı olduğunu fark ediyorum.
Evet. Evet.
Kanada ile kıyaslıyorum tabii ben. Son olarak şeyi sormak istiyorum.
Tabii.
Tabii aslında çok bahsettik. Bu bir yasal program aslında. Federal, yani hükümetin sağladığı bir program ama ne kadar güvenli diye ben tekrar sormak istiyorum.
Tabii.
Çünkü seyirciler mutlaka bunu tekrar duymak isteyecektir. Belki bunun altını çizmekte fayda var. Bu program ne kadar güvenli?
Tabii. Aslında çok sık gelen bir soru. Burada Çünkü genelde şöyle bir şey oluyor. Amerika'ya giden kişiler içerisinde bu yeşil kartla piyango ile çekilen, lottery şeklinde çekilen yeşil kart dışında yeşil karta giden çok az program var. Farklı yollarla da giren bir sürü insan oluyor Amerika'ya. Dolayısıyla hep böyle bir hani Amerika'daki şartım, statüm nedir? Bununla beraber ne olacak gibi bir soru işareti insanların kafasında oluşuyor. Amerika'nın kendi yasaları içerisinde bulunan bir program, kaldırılması mümkün olmayan bir program. Katılım sahibine oraya gittiği zaman yeşil kart sahibi olma imkanı veriyor. Mesela oraya gittim ben çalışacağım, ülkeden ayrılabilir miyim gibi sorular geliyor. Hani böyle o dönem içerisinde ya da belli bir zaman içerisinde çık gelmemde bir sıkıntı var mı, sakınca olur mu gibilerinden. Bunda bir sakınca yok. Bir yerde çalışacaksınız, oradan çalışma izniniz olduğu sürece gider gelirsiniz. Çünkü siz orada yasal olarak yeşil kart vizesiyle gitmiş, yeşil kart almış birisi olacaksınız. Refugee gibi böyle işte gelirseniz bir daha çıkamazsınız şu zamana kadar falan gibi bir program değil. Yasal olarak yeşil kart sahiplerinin sahip olduğu tüm imkanları sunan bir program. Dolayısıyla ailenize de bu imkanları sunan bir program. Kısıtlayıcı ya da sizin belli şeyleri yapıp yapamayacağınızı sağlayacak bir tarafı yok. Öyle bir kısıtlaması yok burada. Önemli sorulardan bir tanesi şey oluyor. Oraya gittiğim zaman hani hayata geçiş, yerleşim, hani bunları nasıl sağlıyorum, nasıl yapacağım gibi. İş sağlıyor ama tabii oturacağınız yer, yapacağınız şeylerle ilgili bir imkan sağlamıyor. Bunu kendiniz yapacaksınız. Oraya yeşil kart sahibi olarak gittiğiniz için ve belli bir süre sonra olduğu için bu. Yani belli bir planlama yapabilecek zamanınız da olduğu için. Yani vize görüşmesini yaptıktan sonra belli zamanlamanız da olacak oraya giderken. Dolayısıyla kiralayacağınız yer, yaşayacağınız yer ve çocuklarınızın işte okulu vesaire gibi şeyler için bunları planlamak için genelde insanların zamanı oluyor. Bildiğim kadarıyla şirketler de ellerinden geldikçe bu çalışanlara yardımcı da olmaya çalışıyorlar. Çünkü onların da zaten amacı bu çalışanları mümkün olduğu kadar mutlu edip ellerinde tutmak. Yani onların uzun süre onlarda çalışmasını sağlamak. Dolayısıyla böyle bir imkan da sağlanmış oluyor.
Evet, harika. Gerçekten çok avantajlı bir program. Siz de merak ediyorsanız ve Amerika ile ilgili böyle bir planınız varsa daha da detaylı bir görüşme sağlamak için az önce de bahsettiğimiz gibi, videonun başında bahsettiğimiz gibi Burçak Bey'den randevu alabilirsiniz. Linki açıklama kısmına da iletiyor olacağım. Yine bizleri sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımızda yine Adım Adım Kanada. Evet, ben çok teşekkür ediyorum Burçak Bey. Gerçekten çok keyifliydi ve çok öğretici oldu. Umuyorum seyircilerimiz için de faydalı bir video olmuştur. Yine farklı videolarda da görüşmek üzere dileyim.
Teşekkür ediyorum. Program genelde dediğim gibi çok fazla bilinen bir şey olmadığı için videonun altına bunun açıklamasının olduğu, bu anlattıklarımın aslında detaylarında olduğu bir sayfa var. O sayfayı da koyalım linkine. Herkes bir oradan bir okusun. Soracakları sorular için de dediğim gibi sizinle paylaşacağım linkle beraber de daha detaylı bir bilgi verebiliriz. Çok yaygın bir şekilde herkese uygun olan bir program. Umuyorum iyi bir alternatif sunacaktır insanlara.
Evet, kesinlikle öyle. O halde görüşmek üzere herkese. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Bay bay.